İyi akşamlar hepinize öncelikle. Buraya kadar geldiğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Buyurun.
Hocam, öncelikle maçın bir değerlendirmesini alabilir miyim sizden?
Maça başlarken aslında hem kontrollü olmayı hem topa sahip olarak hücum aksiyonlarımızı atak sonlandırarak yine pozisyonumuzu koruyarak devam etmek istedik. Belki bu maçın başında birazcık bizim topun hızını artırmamamıza, oyunu biraz yavaş oynamamıza sebebiyet verdi gibi. Devre arasında bunun üzerine çocuklarla konuştuk ama ikinci yarıya başladığımızda biraz oyunu hızlandıralım derken olan bir faulden sonraki sarı kart ve kırmızı kart bizi bir kişi eksik bıraktığında planlarımız biraz değişmiş oldu. Yine ona rağmen oyunu biraz risk ederek formasyon değişikliğiyle oynamaya, 3-5-1 şeklinde oynamaya çalıştık ama sonuç üretemedik. Duran toptan yediğimiz bir golde de maalesef hiç istemediğimiz, beklemediğimiz bir sonuçla karşı karşıya kaldık ve kupadan elenmiş olduk.
Hocam, ben şunu sormak istiyorum. Geçtiğimiz sezon elde edilen başarının bu sezon çocuklar üstünde birazcık daha farklı bir baskı yaratmış olabilir mi? Geçtiğimiz yıl belki eleme maçlarında daha rahat bir psikolojiyle çıkmış olabilir mi gençler?
Şimdi şöyle, onu yaşayan oyuncularımız da olabilir. Ama sizin de gördüğünüz gibi geçen seneki takımdan farklı bir takım var bu sene sahada. Bir değişim süreci içerisindeyiz. O değişim sürecini en iyi ve en olumlu şekilde geçirmeye çalıştık. Ama böyle kırılganlıklarımızın olduğu dönemleri daha doğru geçebilmiş olsaydık belki ilerleyen süreç bizi daha pozitif bir oyunla karşı karşıya bırakabilirdi. Onu yapamadık. Geçen senenin finalisti olarak bu sene burada elenmiş olmak bizi biraz üzdü yani.
Hocam, ben bir soru sorayım.
Buyurun.
Rakip takımın sürekli süreye oynaması ve sürekli oyuncuların yerde kalarak zaman geçirmesi sizin oyun planınızı da etkiledi, oyuncusu da etkiledi.
Ya o oyunu durdurmak noktasında, oyunun hızını etkileme noktasında rakip için doğru diyelim. Yani futbol için yanlış, bizim için eksi diyelim. Doğru ama futbolun içerisinde bunlar oluyor. Rakip de kazanmak için, buradan turu geçerek geçmek için mücadele ediyor. Kullandığı yöntemlerden bir tanesi de oldu diyelim yani. Ama futbolunu ve oyunu etkiliyor, evet.
Hocam, şunu da sorabilir miyim? Bu sezon hem yerli hem de yabancı transferler artık hem U19 takımına da dahil ediliyor. Özellikle Botan özelinde sormamız gerekirse bir iletişim sorunu da var mı acaba takım arkadaşları arasında? Çünkü yabancı bir noktasında belki tabii belli bir süreyi de aştı aslında. Ama bunlar da yaşanıyor mu? Sizin için de önemli bir tecrübe çünkü onlar.
Şöyle söyleyebilirim. Bizim takımımızda İletişimi güçlü, yabancı dili olan 7-8 tane oyuncumuz var. Dille alakalı bir iletişim sorunu olduğunu çok düşünmüyorum ama belki yabancı bir ülkeden, çok uzak bir ülkeden geldi. Yeni bir ortam, yeni arkadaş grubu, yeni bir ülke, yeni yemek. Buna ne derseniz de ekleyebilirsiniz. Bu tabii bir adaptasyonu zorlaştıran bir süreç. Ama dille, iletişimle alakalı çok bir sorunumuz yok yani şu an. Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. İyi akşamlar diliyorum.